İkinci terimi 3 ve 6. terimi 243 olan artan bir geometri dizinin ortak çarpanı kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bir kere sakın unutma, geometri sorularında sorunun çözüm şekli nedir? Her zaman en genel terimi açmaktır. Neydi geometri dizinin en genel terimi? Hatırla, A n eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1 ki hatırla buradaki R neydi? Dizinin ortak çarpanıydı. Şimdi zaten bana ne verilmiş? İkinci terimle altıncı terim verilmiş. O zaman hemen bu terimlere gidelim. Dizinin en genel terimini açalım. Hemen gidiyorum. Dizide en gördüğüm her yere 6 yazıyorum. Yazarsam A1 çarpı R üzeri 5 geldi. Ve ben bunun 243 olduğunu biliyorum. Dizide en gördüğüm yere 2 yazdım. Yazarsam A1 çarpı R geldi. Bu da kime eşitmiş? 3'e eşitmiş. İki tarafı da ben burada birbirine bölersem A1'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Tabanlar aynı. Üstleri çıkar. Sol taraftan R üzeri 4 geldi. 243'ü 3'e bölersem sağ taraftan da 81 gelmiş olacak. Neyin 4. kuvveti 81? Dikkat et. Ya 3'ün ya da eksi 3'ün. Ama dizimiz eğer ki artan bir dizi ise bu durumda R'nin artı olması gerekiyor. Yani sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. AN artan bir geometri dizi olmak üzere elimizde iki tane terim var. Buna göre A10 kaçtır diye soruyor bana. Unutma, geometrik dizi sorularını çözebilmek için mutlaka ne yapacaksın? Diziyi en genel terimi açacaksın. Şimdi biz geometrik dizide en genel terim açılımından hatırla A1 çarpı R üzeri n eksi 1 olduğunu biliyoruz. Peki bundan sonra sen kim bulmaya çalışıyorsun? A10'u. O zaman burada en gördüğün her yere 10 yaz. Yazarsam da A10 kime eşit geldi? A1 çarpı R üzeri 9 eşit geldi. Yani biz A1 R'yi bulsak soru bitti mi? Evet, bitti. Nereden bulacaksın? İşte buradaki terimleri dizinin en genel terimini açarak. O zaman dizinin en genel teriminde en gördüğün her yere 6 yaz. Yazarsam A1 çarpı R üzeri 5 geldi. Ve ben bunun 3 çarpı 2 üzeri 10 olduğunu biliyorum. Aynı şekilde en gördüğün her yere 2 yaz. Yazarsam A1 çarpı R üzeri 1 gelmiş oldu. Ve sen çıkan sonucu kaç olduğunu biliyorsun? 12 olduğunu biliyorsun. Oranla bunları taraf tarafa. Bak sol taraftan ne yaptı? A1'ler birbirini götürdü. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. Sol taraftan R üzeri 4 gelmiş oldu. Geldim sağ tarafa. Bir kere ben 12'nin 3 çarpı 4 olduğunu biliyorum. O da 3 çarpı 2'nin karesine eşit. 3'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. Sağ taraftan kim gelmiş oldu? 2 üzeri 8 gelmiş oldu. Ben bu 2 üzeri 8'i aynı zamanda 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Yani sağ taraf 4'ün 4. kuvveti gelmiş oldu. Burada eğer ki iki tarafında 4. dereceden kökünü almış olursak ne yaptı? 4'ler birbirini götürdü ve üstle kök birbirini götürdüğü zaman kökün derecesi çiftse ne yapacaktı? Dışarıya mutlak değer çıkacaktı. Yani sağ taraftan 4 gelmiş oldu. Fakat dikkat et, dizimiz artan bir geometri dizi ise o zaman R'nin her zaman artı gelmesi gerekiyor. Yani bu durumda mutlak değer dışında olduğu gibi çıktı. R değerimiz 4 gelmiş oldu.
R 4 ise hemen yukarıda yerine yazalım, A1 bulalım. Bak ne yapalım? Şuradaki eşitlikte hemen R gördüğün her yere 4 yaz. Sen solda A1'in geldiğini biliyorsun. Sağdan R'nin yani 4'ün geldiğini biliyorsun. Eşitliğin sağ tarafından 12 gelmiş oldu. İki tarafı 4'e bölersek A1'de kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Bulduğumuz ifadeleri yukarıdaki A10'da yerine koyarsak soldan 3 geldi. Sağdan 4 üzeri 9 geldi. Ben de 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazarsam 3 çarpı 2 üzeri 18 gelmiş oldu. Yani bundan dolayı sorunun doğru cevabı Deniz çıkmış oldu. 2 ile 2 üzeri 13 sayılar arasında 5 sayı yerleştirilerek artan bir geometri dizi elde ediliyor. Elde edilen dizinin 5. terimi kaçtır diye soruyor bana. Şimdi dizinin ilk terimini yazdım 2, son terimini yazdım 2 üzeri 13. Ne yapacağım? Ben bunlar arasında 5 tane terim yerleştiriyorum. 3, 4, 5. O zaman şöyle düşünelim. Bu elde ettiğimiz diziye AN dizisi dersek, bu dizinin birinci terimi olsa buradan buraya kadar toplamda kaç tane terim geldi? 6. Burası dizinin ne olması gerekiyor? 7. terim olması gerekiyor. Elde edilen bu dizinin 5. terimini benden istiyor. Yani A5'i bana soruyor. Nasıl bulacağım? Kesinlikle geometri dizisi sorularında en genel terimi açacaksın. Neydi en genel terim? AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. Bak hemen burada n gördüğün yere 5 yaz ve A5'i bulmaya çalışalım. O zaman A5 ifadesi A1'in zaten 2 olduğunu biliyorum. 2 çarpı R üzerine gelmiş oldu. 4 gelmiş oldu. Yani ben R'yi bulursam soru bitti. Nereden bulacağım? A7'den. N gördüğüm her yere 7 yazarsam. O zaman A1 çarpı R üzeri 6 gelmedi mi? Geldi. Ve sen bu işlemin cevabının kaç olduğunu biliyorsun? 2 üzeri 13 olduğunu biliyorsun. Şimdi A1'imiz 2 olduğu için iki tarafı da ben burada 2'ye bölersem o zaman R üzeri 6 kim gelmiş oldu? 2 üzeri 12 gelmiş oldu. Ben de bunu 2'nin ikinci kuvvetinin 6. kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Yani sağdan 4 üzeri 6 gelmiş oldu. İki tarafında ben burada eğer ki 6. dereceden kökünü alırsam dikkat et, 6 ile 6 gitti. Soldan mutlak değer R geldi. Sağdan 4 gelmiş oldu. Unutma, dizi artan bir dizi ise o zaman R'nin artı olması lazım. Bundan dolayı R değeri kaç çıkmış oldu? 4 gelmiş oldu. Elde ettiğim ifadeyi de şurada yerine yazarsam soldan 2 geldi. Sağdan 4 üzeri 4 geldi. Ben 4'ün aynı zamanda 2'nin karesi olduğunu biliyorum. Bundan dolayı 2 çarpı 2'nin karesinin 4. kuvveti geldi. Yani 2 çarpı 2 üzeri 8 gelmiş oldu. Tabanlar aynı, üstleri topla. İşlemin cevabı da 2 üzeri 9 ile Deniz çıkmış oldu.
Dizideki ardışık sayılar arasındaki oran birbirine eşittir. Bak aslında bu söylediğim şey geometrik dizinin tanımı. Geometrik dizi demek ne demek? Ardışık iki terim arasındaki oranı birbirine eşit olan dizidir. Ve bu söylediğim şeyin eş anlamlısı, yani eş cümlesi şudur. Hep aynı katta giden dizidir. Yani ne demek istiyorum? Mesela buradan buraya atıyorum ki iki kat varsa buradan da buraya iki kat olması lazım. Buradan da buraya iki kat olması lazım. Buradan da buraya iki kat olması lazım. Yani ardışık iki terim arasındaki oran demek hep aynı katta ilerleyen dizi demektir. O zaman şuradan başlayalım. Ben mesela diyorum ki ya 27'yi neyle çarparsam 81 bölü 2 yapar. Mesela 27'yi diyelim ki C gibi sayıyla çarpalım ve çıkan sonuç 81 bölü 2 gelmiş olsun. Dikkat et. Burada 27'yi 27'ye böldüm bir kere var. 81'i 27'ye böldüm 3 bölü 2 geldi. Yani ben buradan ne anlıyorum? Bu dizideki ortak kat 3 bölü 2'ymiş. Öyleyse sen burada A'yı 3 bölü 2 ile çarparsan kimin gelmesi lazım? 12'nin gelmesi lazım. Hemen A'yı gittim 3 bölü 2 ile çarptım. Çıkan sonucu da 12 eşitlemiş oldum. İçler dışlar yaparsak 3A bu durumda 24 geldi. A da kaç çıkmış oldu? 8 çıkmış oldu. Aynı şekilde 12'yi de 3 bölü 2 ile çarparsam kimin gelmesi lazım? B'nin gelmesi lazım. Hemen 12'ye gittim. 3 bölü 2 ile çarptım ve çıkan sonuç B gelmiş oldu. Buradaki 2 ile 12 sadeleşti. 6 kaldı. 6 ile de 3'ü çarparsam çıkan sonuç 18 gelmiş olur. B'miz 18 geldi. A'mız 8 geldi. X'ini toplarsak da cevap 26 çıkmış oldu. Buradaki terimler sırasıyla bir geometrik dizinin ardışık 3 terimiymiş. X kaçtır diye soruyor bana. Unutmuyorsun. Geometrik dizi demek ne demek? O dizideki ardışık bütün terimlerin oranları eşit olmak zorunda demek. Diyelim ki elimizde AN gibi bir geometrik dizi olsun ve bu dizinin terimleri A1, A2, A3 böyle devam etsin. İşte sana demek istiyor ki burada mesela A2'nin A1'e oranı A3'ün A2'ye oranına eşit oluyorsa bu dizi bir geometrik dizidir. Elimizdeki dizide geometrik dizi olduğu için işte bu oranların eşit olması gerekiyor. Yani ikinci terimin birinci terimi oranı, yani kısaca 3x artı 6'nın 2x artı 4 oranı neye eşit olması lazım? Üçüncü terimin yani 4x artı 14'ün ikinci terime yani 3x artı 6'ya eşit olması gerekiyor. Bak sol tarafta bunu 3 parantezine alsam ne geldi? X artı 2 geldi. Payda kısmını 2 parantezine alsam x artı 2 geldi. O zaman x artı 2'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Hemen burada içler dışları patlat. 2 ile 4x çarptım. 8x geldi. Artı 28 çıkmış oldu. 3 ile 3x çarptım. 9x geldi. Artı 18 çıkmış oldu. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bundan dolayı da x değeri 10 ile Edirne çıkmış oldu.
AN bir geometrik diziymiş. Buna göre A15 değeri kaçtır diye soruyor bana. Unutmuyorsun. Geometrik dizi sorularının çözme yöntemi şudur. En genel terimi her şeyi atacaksın. Şimdi geometrik dizide en genel terim neydi? AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1'di. O zaman bulmak istediğim A15'i yerine koyarsam en gördüğüm her yere 15 yazdım. Soldan A1 geldi. Sağdan R üzeri 14 gelmiş oldu. Yani biz A1 ve R'yi bulursak bu soru bitti. Nasıl bulacağız? Hepsini teker teker en gördüğün yere yaz. En gördüğüm yere 10 yazdım. O zaman ne gelmiş oldu? A1 çarpı R üzeri 9 geldi. N yerine 11 yazdım. A1 çarpı R üzeri 10 geldi. N yerine 12 yazdım. A1 çarpı R üzeri 11 gelmiş oldu. Ve çıkan sonucun 64 olduğunu biliyorum. Çarp bunları. Çarparsam A1'in kübü çarpı tabanlar aynı. R'lerde üstleri topla. Toplarsam kaç gelmiş olacak? Dikkat et. R üzeri 30 gelmiş olacak. Ben de bunun kim olduğunu biliyorum. 64 olduğunu biliyorum. Peki bu ifadeyi böyle yazmak yerine şöyle yazsam olur mu? A1 çarpı R'nin 10. kuvvetinin 3. kuvveti şeklinde olur. Çünkü üstü çarpmaya dağıtsam yine aynısı gelecek. Sağ tarafta 64 gelmiş oldu. Neyin 3. kuvveti 64? Dikkat et, 4'ün. Bundan dolayı A1 çarpı R üzeri 10'da kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Bunu cebime koydum. Şimdi geldim buraya. Hemen en gördüğün yeri 20 yaz. Ne gelecek? A1 çarpı R üzeri 19 gelecek. Aynı şekilde en gördüğün yeri 17 yaz. Ne gelecek? A1 çarpı R üzeri 16 gelecek. Ve sen çıkan sonucu kaç olduğunu biliyorsun? 8 olduğunu biliyorsun. A1'ler gitti. Tabanlar aynı. Üstleri çıkar. Buradan da R'nin kübü gelmiş oldu. Neyin kübü 8 yapar? 2'nin. Bundan dolayı R değeri de 2 çıkmış oldu. Ben bu 2'yi alsam, şurada yerine yazsam A1 çarpı 2 üzeri 10 4'ten 2'nin karesine eşit oldu. İki tarafı da 2 üzeri 10'a bölersek A1 değeri 2'nin karesi bölü 2 üzeri 10'dan dolayı 2 üzeri eksi 8 gelmiş oldu. İşte burada bulduğum iki tane sayı alsam, şurada yerine yazsam. O zaman A15 dediğimiz ifade ne gelmiş olacak? A1'imiz 2 üzeri eksi 8, R'miz de 2 olduğu için 2 üzeri 14 gelmiş oldu. Tabanlar aynı, üstleri topla. İşlemin cevabı da 2 üzeri 6 ile Deniz çıkmış oldu. AN bir geometrik diziymiş. Bize bir tane denklem vermiş. A3'ün 1 olduğunu söylemiş. Buna göre A5 kaçtır diye soruyor bana. Bak, elinde geometri dizisi sorusu varsa soru oldukça basit. Ne yapacaksın? Her şeyi ama her şeyi geometri diziye atacaksın. Neydi en genel geometri dizi? AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1'de. Şimdi gördüğün her şeyi bunu aç. Kimi bulmak istiyorsun? A5'e. En gördüğün yere 5 yaz.
O zaman A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 4 geldi. Yani sen A1 ile R'yi bulursan bu soru bitti. Şimdi bunları gel teker teker en gördüğün yere yaz. İlk önce alttan başlıyorum. A6 kim geldi? A1 çarpı R üzeri 5 geldi. En gördüğüm yere 2 yazdım. A2 kim geldi? A1 çarpı R geldi. Ve en gördüğüm yere 4 yazdım. A4 kim geldi? Dikkatli ol. A1 çarpı R üzeri 3 gelmiş oldu. Burada bulduğum ifadeleri şurada yerine koyarsam bak ne yapıyorum? Bu ifade yerine yazıyorum. Sen A6'nın A1 çarpı R üzeri 5 olduğunu biliyorsun. Eksi sağdan kim geldi? A1 çarpı R geldi. İndim aşağıya. A4'ün A1 çarpı R üzeri 3 olduğunu biliyorsun. Aman diyeyim unutma. Bir de üzerinden kare geldi. Sağdan da A2 değerimiz A1 çarpı R'nin parantez karesi gelmiş oldu. İfadeyi düzenlersem bak pay kısmında A1 çarpı R'ler ortak. Hemen gittim bunu A1 çarpı R ortak parantezine aldım. A1'e attım. Bir tane R'ye attım. 4 kaldı. A1 ve R'ye attım. Soldan R üzeri 4, sağdan eksi 1 gelmiş oldu. İndim payda kısmına. Bak buradan ne gelmiş oldu? A1'in karesi çarpı R üzeri 6 geldi. Sağdan da A1'in karesi çarpı R kare gelmiş oldu. Şu an A1'in karesi çarpı R kare ortak değil mi? Ortak. O zaman hemen A1'in karesi çarpı R kare parantezinde dikkat et. A1'in karelerini attım. Dikkat et. Soldan R kareye attım. R üzeri 4 kaldı. Sağdan R kareye attım. Kim kalmış oldu bu durumda? R üzeri 4 eksi 1 kaldı. Ve sen çıkan sonucun 2 bölü 3 olduğunu biliyorsun. Bu durumda elimizdeki R ile kare sadeleşti, R kaldı. A1 ile kare sadeleşti, A1 kaldı. Ve sen R üzeri 4 eksi 1'lerin gittiğini biliyorsun. O zaman soldan 1 bölü A1 çarpı R kaldı. Sağdan da 2 bölü 3 kalmış oldu. Eşitliğin iki tarafını da ters çevirirsek bu durumda A1 çarpı R de kime eşit gelmiş oldu? 3 bölü 2'ye. Aynı zamanda sen A3'ün de 1 olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. En gördüğün her yere 3 yaz. Bu durumda ne gelmiş olacak? A1 çarpı R kare değeri de 1 gelmiş olacak. Oranla bunları taraf tarafa. Ben bunları taraf tarafa oranlarsam A1'ler gitti. R'ler gitti. Soldan 1 bölü R kaldı. Sağdan kim gelmiş oldu? 3 bölü 2 gelmiş oldu. Eşitliğin iki tarafını yine ters çevirirsem buradan R değeri de 2 bölü 3 çıkmış oldu. R 2 bölü 3 geldi mi? Geldi. Ben A1 çarpı R'nin zaten kaç olduğunu biliyorum? 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. O zaman hemen burada yerine yazdım. Öyleyse A1 çarpı 2 bölü 3 değeri kime eşit gelmiş oldu? 3 bölü 2 eşit geldi. İçler dışlar yaparsam da A1 değeri kaç gelmiş olacak? 9 bölü 4 değeri çıkmış olacak. A1 bulduk, R'yi bulduk. Artık soru bitti. O zaman şurada gördüğüm yere A1 ve R'yi yazıyorum. A1'i kaç buldum? 9 bölü 4 buldum. R'yi kaç buldum? 2 bölü 3 buldum. Sen 2 bölü 3'ün de 4. kuvvetini alırsan kaç gelmiş olacak? 16 bölü 81 değeri gelmiş olacak. Buradaki 4 ile 16 sadeleşirse şurada 4 kalır.
9 ile 81 sadeleşirse 9 kalır. Sorunun doğru cevabı da 4 bölü 9 ile Ceyhan gelmiş oldu. Pozitif terimli AN geometri dizisinde bize iki tane denklem vermiş. Bu dizinin ilk 20 teriminin toplamı kaçtır diye soruyor bana. Bak unutmuyorsun, geometrik dizide ilk n terim toplamı denen bir formül vardı. Neydi o? A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1 eşitti. Benden bu adam eğer ki ilk 20 terimi istiyorsa n gördüğün her yere 20 yaz. O zaman S20 kime eşit gelecek? A1 çarpı R üzeri 20 eksi 1 bölü R eksi 1'e eşit gelmiş olacak. Yani ben A1 ile R'yi bulursam bu soru bitti mi? Bitti. Nereden bulacağım? Şuradaki terimlerden. Sen geometrik dizinin en genel terimin kim olduğunu biliyorsun. A1 çarpı R üzeri n eksi 1. O zaman bu terimleri al, paşa paşa bunları aç. İlk önce en gördüğüm her yere 6 yazıyorum. Yazarsam A1 çarpı R üzeri 5 geldi ve bunun çıkan sonucunun 108 olduğunu biliyorum. Şimdi en gördüğün her yere 4 yaz. Yazarsam A1 çarpı R küp geldi ve bunun çıkan sonucunda 12 olduğunu biliyorum. Ben bunları taraf taraf oranlarsam 12, A1'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. Soldan R kare kaldı. Sağdan da 9 gelmiş oldu. Neyin karesi 9 yapar? 3'ün veya eksi 3'ün. Ama dizinin terimleri pozitif olduğu için R'ye eksi 3 alamazsın. Bundan dolayı R değeri kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Bulduğum R değerini şurada yerine yazsam A1 çarpı 3'ün kübünden dolayı 27 eşittir 12 gelmiş oldu. İki tarafı 27'ye böldüm. Bu durumda A1 değeri de 12 bölü 27'den dolayı 3'leri sadeleştir. 4 bölü 9 çıkmış oldu. O zaman bulduğumuz A1 ile R'yi şurada yerine yazarsak A1'i bir kere ne bulduk? 4 bölü 9 bulduk. Hemen R gördüğün her yere 3 yaz. 3 üzeri 20 eksi 1 bölü 3 eksi 1'den dolayı 2 gelmiş oldu. Buradaki 2 ile şu 4 sadeleşirse 2 kaldı. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı da 2 tane 3 üzeri 20 eksi 1 bölü 9 gelmiş oldu. Yani cevabımız ne çıkmış oldu? Denizli gelmiş oldu. Bir geometrik dizinin ilk n terimin toplamına verilmiş. Bu dizinin genel terimi nedir diye soruyor bana. Bak bu tarz sorular tam değer vermek sorular. Şimdi sen bu dizide n gördüğün yere 2 yazarsan o zaman bunun anlamı ne? Sen şu an dizide ilk iki terimi topladın. Diyelim ki dizimiz AN olsun. Bu durumda ne yapmış oldum? A1 ile A2'nin toplamı bulmuş oldum. N gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 1 çıkarsa 3 geldi. Yani S2 yani A1 ile A2'nin toplamı 3 gelmiş oldu. O zaman ne yapacağım? Şıkları teker teker AN kabul edeceğim. N yerine 1 yazacağım, 2 yazacağım. Bu toplamı kim 3 verirse o doğru cevap olarak gelmiş olacak. Şimdi A şıkkından başlıyorum. Diyelim ki AN'imiz 2 üzeri n eksi 1 olsun. N gördüğüm her yere 1 yazdım. 2'nin 0. kuvveti kaç geldi? 1 geldi. A1 1 çıkmış oldu.
N gördüğüm yere ben burada 2 yazarsam 2 üzeri 1'den dolayı 2 geldi. X'in toplamı kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. O zaman sorunun doğru cevabı A şıkkı gelmiş olacaktır. Kalan şıklarda n gördüğün yere 1 ve 2 yazdığın takdirde 3'ü veren bir şık olmayacak. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı Adana gelmiş oldu. Pozitif terimli bir geometrik dizinin ilk 6 terim toplamının ilk 3 terimin toplamı oranı neymiş? 28'miş. Dizinin ortak çarpanı kaçtır diye soruyor bana. Hatırlıyor musun? Bir geometrik dizide ilk n terim toplam formülü vardı. Neydi o? Sn eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1 eşitti. Şimdi ilk 6 terim toplamı demek ne demek? N gördüğüm yere 6 yazdım demek. İlk 3 terim toplamı demek n gördüğüm yere 3 yazdım demek. İşte bu oran kime eşitmiş? 28'e eşitmiş. Şimdi o zaman buradaki formülde n gördüğüm her yere 6 yazarsam ne gelmiş olacak? A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1 bölü R eksi 1 gelmiş oldu. Aynı şekilde n gördüğüm her yere 3 yazarsam A1 çarpı R üzeri 3 eksi 1 bölü R eksi 1 gelmiş oldu. Bak bir kere bu A1'ler gitti. Bu R eksi 1'ler ne yaptı? Gitti. Yukarıdaki ben R üzeri 6 eksi 1'i şöyle yazabilir miyim? R üzeri 3'ün karesi eksi 1 şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Hatta sen birinde 1'in karesi olduğunu biliyorsun. Aşağıdan da kim gelmiş oldu? R küp eksi 1 gelmiş oldu. Şu an yukarıda 2 kare fark olduğu için ne yaptım? Hemen tabanları çıkarttım. Tabanları topladım ve ikisini çarptım. Aşağıdan da R küp eksi 1 gelmiş oldu. R küp eksi 1'ler birbirini götürdü ve ben şu an bu işlemin 28 olduğunu biliyorum. Biri sağ tarafa atarsam bu durumda R küp 27 eşit geldi. Kimin küpü 27 yapar? 3'ün. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı da Bursa gelmiş oldu. A ve B sıfırdan farklı reel sayı olmak üzere terimleri hem aritmetik hem de geometrik bir dizinin terimleriymiş. Unutma, bir dizi hem aritmetik hem de geometrikse o dizi kesinlikle sabit dizidir. Yani ne olması lazım? Şu an buradaki tüm terimlerin birbirine eşit olması lazım. Bundan dolayı hemen gittim 2AB ile 3A kare ne yaptım? Birbirine eşitledim. Bak buradan A'lar ne yaptı? Birbirini götürdü. 2B eşittir 3 tane A gelmiş oldu. Ben burada bunlara karşılık değer verirsem gittim B'ye 3K verdim. Buna karşılık A'mız ne gelmiş oldu? 2K gelmiş oldu. Aynı şekilde hemen gidiyorum 3A kare ile 3'ü içeri dağıt. 3A artı 6B'yi birbirine eşitliyorum. Bak sen şu an burada A yerine 2K, B yerine 3K yazamaz mısın? Hemen yaz.
A yerine 2K yazarsam 2K'nın karesinden dolayı 4K kare geldi. Bir de 3 ile çarptım. 12 çarpı K'nın karesi gelmiş oldu. A'mız 2K'ydı. 3 ile çarptım 6K geldi. B'miz 3K'ydı. 6'ya çarptım 18K gelmiş oldu. Bu durumda sağ tarafı toparlarsam ne gelmiş oldu? 24 tane K değeri gelmiş oldu. Hemen şuradaki K'lar ne yaptı? Birbirini götürdü. İki tarafı da 12'ye bölersem K değeri de kaç çıkmış oldu? 2 çıkmış oldu. K değeri 2 iken benden ne istiyor? B eksi A istiyor. O zaman 3K'dan da 2K'yı çıkartırsam benden aslında 1K istiyor. K'yı da 2 bulduğum için sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan bir AN geometri dizisi için iki tane eşitlik vermiş. A6 kaçtır diye soruyor bana. Sen geometrik dizi sorularını nasıl çözecektin? En genel terimi açarak. Neydi en genel terimi hatırla. A1 çarpı R üzeri n eksi 1'di. O zaman hemen başlıyorum. Ben kim bulmak istiyorum? A6'yı. En gördüğün yere 6 yaz. A6 kime eşit geldi? A1 çarpı R üzeri 5 eşit geldi. Bitti. A1 ile R'yi bulursak bu soru çıkacak. Nasıl bulacağım? Buradaki ifadeleri teker teker en genel terimi aç. İlk önce en gördüğüm yere 5 yazıyorum. Yazarsam A1 çarpı R üzeri 4 geldi, eşittir. Sağdan A4 geldi. En gördüğün yere 4 yaz. A1 çarpı R küp yapmış oldu. Artı 2 tane A3 geldi. Buna nasıl yazdım? A1 çarpı R üzeri 2 şeklinde yazdım. Bak dikkat et. Sen şu an A1'in 1 bölü 4 artı R olduğunu biliyorsun. Sakın unutma. Şimdi bir kere sağ tarafta dikkat et. Neler ortak? A1 çarpı R'ler ortak. O zaman ben burada sağ tarafta A1 çarpı R ortak parantezi alsam. Soldan kim kaldı? R kare kaldı. Sağdan da 2 tane R kalmış oldu. Ve sol tarafın A1 çarpı R üzeri 4 olduğunu biliyorum. Bundan dolayı bir kere A1'ler birbirini götürdü. R ile R üzeri 4 sadeleşti. 3 kalmış oldu. Yani kısaca R küp kime eşit geldi? R kare artı 2R eşit geldi. Bunları da sol tarafa atarsak R küp eksi R kare eksi 2R kime eşit gelmiş oldu? 0'a. Al bunu hemen R parantezine. R parantezinde R kare eksi R eksi 2 kime eşit gelmiş oldu? 0'a. Ayır çarpanlarına bak, sol taraf R'ye R, sağ taraf eksi 2 artı 1 gelmiş oldu. Bunları karşılıklı yazarsam R çarpı R eksi 2 çarpı R artı 1 kime eşit gelmiş oldu? 0 eşit gelmiş oldu. Çarpma 0'sa ya bu 0 ya bu 0 ya da bu 0 olması lazım. Buradan R'nin birinci değeri 0 geldi. R'nin ikinci değeri 2 geldi. Üçüncü değeri de eksi 1 gelmiş oldu. Fakat R değeri ne 0 ne de eksi 1 olamaz. Çünkü ben buradaki bütün terimlerin pozitif olduğunu biliyorum. Bundan dolayı R değerimiz 2 ise aldım R'yi hemen şurada yerine yazdım. Yazarsam da A1 değeri kaç gelmiş oldu? 9 bölü 4 çıkmış oldu.
A1'i 9 bölü 4 bulduk. R2 bulduk. Bulduğumuz terimleri de şurada yerine yazarsak A1'imiz kaç gelmişti? 9 bölü 4 gelmişti. R'miz de 2 geldiği için 2 üzeri 5'ten dolayı 32 yaptı. Hemen 4 ile 32 sadeleşti. 8 kaldı. 8 ile 9 çarparsam işlemin cevabı 72 ile Denizli gelmiş oldu. AN artan bir geometrik diziymiş. Bize A6 27 olarak verilmiş. Buna göre A3 kaçtır diye soruyor bana. Geometrik dizi soruları nasıl çözecektik? Her zaman en genel terimi açarak. Hatırla, geometrik dizinin en genel terim demek A1 çarpı R üzeri n-1 idi. O zaman gördüğümüz her şeyi gidelim en genel terimi açalım ve ardından yerine yazalım. Bak kim var burada? A5 var. En gördüğüm her yere 5 yazarsam A5 kim gelecektir? A1 çarpı R üzeri 4 gelecektir. Bir de üzerinden kim gelmiş oldu? Kare gelmiş oldu. Aynı şekilde en gördüğüm yere 2 yazarsam A1 çarpı R geldi. Bir de üzerinden kare gelmiş oldu. Aşağıya geldim. En gördüğüm her yere 8 yazarsam A1 çarpı R üzeri 7 geldi. Sağ tarafta yine en gördüğüm yere 2 yazarsam A1 çarpı R gelmiş oldu. Dikkat et, şuradaki kareleri içeri dağıtırsam soldan A1'in karesi R üzeri 4'ün karesinden dolayı R üzeri 8 gelmiş oldu. Sağ taraftan yine A1'in karesi çarpı R kare gelmiş oldu. Bölü payda kısmında dikkat et, A1 çarpı R'ler ortak olduğu için bunu A1 çarpı R ortak parantez alırsam A1 çarpı R'ler gitti. Buradan da 6 kalmış oldu. Yani sol taraftan R üzeri 6 geldi. Sağ taraftan eksi 1 gelmiş oldu. Bakıyorum ki pay kısmını da A1'in kareleri çarpı R kareleri ortak. O zaman pay kısmında A1'in karesi çarpı R kare ortak parantez alırsam bunları attım. Soldan R üzeri 6 kalmış oldu. R üzeri 6 soldan geldi. Sağdan eksi 1 geldi. Payda kısmından da A1 çarpı R çarpı R üzeri 6 eksi 1 gelmiş oldu. Bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. A1'ler ve R'ler de birbirini götürdü. Geriye A1 çarpı R kime eşit gelmiş oldu? 3'e eşit gelmiş oldu. İndim aşağıya. Ben aynı zamanda da A6'nın 27 olduğunu biliyorum. O zaman en gördüğün her yere 6 yaz. Bu durumda A1 çarpı R üzeri 5'te kime eşit gelecek? 27 eşit gelmiş olacak. Ve aynı zamanda ben kim bulmaya çalışıyorum? A3'ü bulmaya çalışıyorum. Öyleyse en gördüğüm her yere 3 yazarsam A3'te kime eşit gelecek? A1 çarpı R kare eşit gelecek. Bak buradaki ifadeleri ben taraf tarafa oranlarsam A1'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. Çıkartırsam 1 bölü R üzeri 4 kime eşit gelecek? 1 bölü 9 eşit gelecek.
İçler dışlar yaparsam R üzeri 4 9 eşit gelmiş oldu. İki tarafında 4. dereceden kökünü alırsam sen 9'un aynı zamanda 3'ün karesi olduğunu biliyorsun. İki tarafında ben burada 4. dereceden kökünü alırsam ne oldu sol tarafta? 4 ile 4 birbirini götürdü ve dışarıya mutlak değer çıkmış oldu. Sağ taraftan da 2 ile 4 sadeleşti. Burada 2 kalmış oldu. Yani karekök 3 gelmiş oldu. Şu anda dizi artan bir geometri dizi olduğu için R'nin hep artı gelmesi gerekiyor. Bu durumda mutlak değer dışında olduğu gibi çıktı. Yani R değerimiz kaç gelmiş oldu? Kök 3 gelmiş oldu. Peki R'miz kök 3 iken ben A1 nasıl bulacağım? Şuradaki denklemde yerine yaz. Yazarsam A1 çarpı kök 3 eşittir 3 gelmiş oldu. İki tarafı da kök 3'e bölersek A1'e ne gelmiş olacak bu durumda? 3 bölü kök 3 gelmiş olacak. O zaman hem A1'i hem de R'yi şurada yerine yazarsak soldan 3 bölü kök 3 geldi. Sağ taraftan kök 3'ün karesi gelmiş oldu. Kareyle kök gitti. Soldan 3 bölü kök 3, sağdan 3 çıktı. Dikkat et. Payda kök durmaması için bunu da kökle genişletirsek soldan ne gelecek? 3 çarpı kök 3 bölü 3 gelecek. Sağdan da 3 gelmiş oldu. 3'ler de birbirini götürdü ve sorunun doğru cevabı 3 kök 3 ile Adana çıkmış oldu.